Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Öğrenci arkadaşlarımızın gündemlerini takip ediyoruz. Tarım Orman Bakanlığı bugün beş bin beş yüz personel alımıyla ilgili olarak bir kılavuz yayınladı ve başvuru sürecini başlattı. Hemen bir özetlemek istiyorum çünkü önemli gördüğüm alımları buradan sizlerle paylaşacağım. Onlardan bir tanesi bu, çünkü beş bin beş yüz personel hem lisans hem ön lisans hem de orta öğretim yedi Şubat'a kadar da Ö S Y M üzerinden başvuru yapılacak. Hemen bir bakalım. Şimdi arkadaşlar K P S S iki bin yirmi dördün dördü tercih kılavuzu, açıklamalara link bırakırım. O kılavuzu indirip inceleyebilirsiniz. Bu kılavuz üzerinden gideceğiz. Şimdi bakın hangi meslek grupları alınacak? Öncelikle lise mezunları için koruma ve güvenlik görevlisi, silahsız, destek personeli yani şoför, temizlik görevlisi alınacak. Ön lisans mezunları için de koruma ve güvenlik görevlisi, silahlı, orman muhafaza memuru, destek personeli, şoför, büro personeli, laborant, gemi adamı. Lisans mezunları için de mühendislikler var. Farklı bölümlerde örneğin ziraat mühendisliği, bitki koruma, gıda, su ürünleri, balıkçılık teknolojisi, orman mühendisliği, harita mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, inşaat mühendisliği, kimya mühendisliği, sonrasında biyolog, veteriner hekim ve büro personeli de lisans mezunları arasından alınacaklar arasında. Yine açıklamalarda link olacak. a i s nokta ö s y m nokta gov nokta t r. Buraya girerek yedi Şubat tarihine kadar başvuru yapılıyor. Bu arada ücret var mı? Evet var. seksen lira bir ücreti var. Bunu da isterseniz Ö S Y M'nin sitesinden, isterseniz bankalardan ve A T M'lerden yatırabilirsiniz. Yeni gelişmelerle karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Şimdilik hoşça kalın.